Selamünaleyküm. Ben okulumuzun 10A hafızlık sınıfından Fatma Zehra. Cuma gününün hayır ve bereketiyle gelen karnemi almak için sabah heyecanla okuluma gidiyorum. Arkadaşım Zeynep'le ufak bir sohbet ederken sınıf hocamız içeri giriyor ve bize karnelerimizi dağıtıyor. Hocamızın bizim hakkımızda ettiği güzel dualar ve iyi gelen karnemizle beraber dönemin son İstiklal Marşı'nı okumak için bahçeye iniyoruz. Törenin ardından yaz tatilinin başlamasına rağmen tatil havasına kapılmadan okulumuza son bir kez bakıp Zeynep'le beraber kendimize karne hediyesi vermek için İdrisi Bitlisi tepesine çıkıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Pierleto olarak bilinen tepenin asıl adı bu şekildedir. Gerçek adını öğrendiğinize göre merak edenler araştırmayı ihmal etmesin. Tepeden inerken Necip Fazıl Kısakürek'in kabrini ziyaret etmeyi unutmuyoruz. Ardından evde bizi ve karnemizi merakla bekleyen ailemizin yanına gidiyoruz. Elhamdülillah bugün de birlikte bereketli ve dolu dolu bir gün geçirdik. Çünkü bizler kim var diye seslenilince ben varım diyen bir gençlik olarak yetiştiriliyoruz.